Manzara var herhalde.
Ha.
Gel bakayım.
En güzel manzara burada. Açamıyorum lan. Lan abi. Bir daha sık. Ne olur çok korkuyorum.
Cemre bak ölmekten korkuyor.
Allah çarpsın çok korkuyorum ya.
<laughs> Ben sen korkmuyorum ama.
Bir daha sıksana, bir şey yap ne olur. Sık iyicene sık, ölmek istemiyorum.
Nelerini hepini söylüyor.
Sadece izleyin onun suratlarını.
Ben inmek istiyorum.
Ne olacak?
Bir şey söyleyeceğim, bu böyle oldu.
Çok yorucu bir maceraydı. Gerçekten çok yorucu bir maceraydı. Her yerim çamur olmuştu. Her yerim batmıştı. Beko'nun telefonu kırıldı. Benim telefonuma su kaçtı. Benim montuma su kaçtı. Botuma su kaçtı. Canıma su kaçtı. Yeter! Terliyorum.
<laughs> Duruyor duruyor böyle yapıyor. Terliyorum. Tanıtmadığımı fark ettim. O yüzden odayı size tanıtacağım. Bakın şimdi. Oda. Bu kadar. Televizyon, ayna, ben, ışık. Bu kadarız arkadaşlar. Az önce sıkmamışım gibi.
What can I do?
Sık sık az sık öleyim kokudan.
Gerçekten öleceğiz, çok az kaldı.
Ölelim kokudan sık burada.
Vallahi yattım kara. Sizi de kara koyuyorum. Nasıl çıkıyor acaba? Güzel mi? Kar yiyeyim bari, ne yapayım? Zor günlerde. Al sana bombe.
Evet arkadaşlar, balıklama atlıyoruz.
Cemre gel. <laughs> Çıkamıyor.